Sevgili izleyicilerimiz, huzurlu ve güvenli seyahatin Avusturya'daki adresi Akın Travel Marti Reisen şubelerini her hafta ziyaret ediyoruz. Bu hafta onuncu Viyana şubesindeyiz. Rotenhofgasse on üç numaradayız. Evrim Zaimoğlu ve Yusuf Köse burada sizlere hizmet veriyor. Malum yaz yaklaşıyor. Yaz uçuşları açıldı. Tabii yaz uçuşları açıldı. Fiyatlar da her geçen gün pahalanıyor. Uçak biletinin, tatil paketlerinin yanı sıra Akın Travel Marti Reisen kültür turları da düzenliyor biliyorsunuz. Gerek Avrupa'ya gerek Türkiye'ye. Şimdi Yusuf Köse kardeşime soracağız. Yusuf kardeşim, önce turlardan bahsedelim, sonra yaz uçuşlarına geçeriz. Şu anda turlarımız nerelere var?
Öncelikle Akın Travel onuncu Viyana şubemize hoş geldiniz Ahmet Bey. Sizin de dile getirdiğiniz gibi turlarımız yoğun bir şekilde devam etmektedir. İlk turumuz dokuz Mayıs on dört Mayıs tarihleri arasında İstanbul, Adalar, Bursa, Çanakkale turu mevcuttur. Kişi başı altı yüz kırk dokuz eurodur. Uçak biletiniz, otel, transfer, yemek ücretleri de dahildir. İkinci turumuz on dört Mayıs yirmi bir Mayıs tarihleri arasında Rehberli Karadeniz turumuz mevcuttur. Kişi başı yedi yüz dokuz eurodur. Uçak biletiniz, otel, transfer, yemek ücretleriniz her şey dahildir. beş Haziran on iki Haziran tarihleri arasında yine Rehberli Güneydoğu Anadolu turumuz mevcuttur. Bu turumuzdaki kişi başı ücreti de sekiz yüz kırk dokuz eurodur. Yine bu turumuzda da uçak bileti, otel, transfer, yemek ücretleri her şey dahildir. Yine en çok ilgi gören turlarımızdan Dubai turumuz. Şu anda ekibimiz ve grubumuz Dubai'de tur gerçekleşiyor. Bu turumuzu kaçıran müşterilerimiz için bir sonraki turumuz beş Kasım on iki Kasım tarihleri arasında olacaktır. Yine her şey dahil kişi başı ücreti bin dört yüz doksan dokuz eurodur. Yine önemli turlarımızdan Turistik Doğu Ekspres turumuz mevcuttur. dört Aralık on Aralık tarihleri arasında olacaktır. Bu turumuzun ücreti de kişi başı sekiz yüz kırk dokuz eurodur. Tabii ki turlarımız bunlarla sınırlı değil. Daha birçok turumuz mevcuttur. Turlarımızla alakalı daha detaylı bilgi almak isterseniz şubelerimize gelebilirsiniz veya Akın Travel Marti Reisen internet sayfalarımız üzerinden detaylı bilgiler alabilirsiniz. Yaz uçuşlarımız şu an yoğun bir şekilde sa-, satışı gerçekleşmektedir. Kayseri, Ankara, Samsun, Antalya, İzmir direkt uçuşlar mevcuttur. Özellikle yaz rezervasyonlarınızı bir an önce yaptırmanızı tavsiye ederiz. Çünkü bu sene yoğunluk daha da fazla olacak yaz ayları için. Martigo sayfamız üzerinden dünyanın her yerine uçak biletinizi rahatlıkla temin edebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşadığınız zaman uçuş iptali, saat değişikliği, uçuş tarih değişikliğinde yine Akın Travel ve Marti Reisen olarak biz müşterilerimizin yanlarında olacağız.
Sevgili izleyicilerimiz, Yusuf Köse kardeşime çok teşekkür ediyorum. Yaz uçuşlar için Eğer tatil planınız belliyse, tarihiniz belliyse şimdiden biletlerinizi alın. Her geçen gün fiyatlar artıyor. Yine turlara katılmak için de gerek sosyal medya hesaplarından gerekse şubelerden ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Siz Avusturya'da değil de Almanya, Hollanda, Fransa, Belçika, İtalya, İsviçre, İngiltere, Norveç, Danimarka ya da Avrupa'nın başka bir ülkesinde yaşıyorsanız w w w nokta martigo nokta com'dan da uçak biletinizi, tatil paketinizi güvenerek alabilirsiniz. İnternet üzerinden bilet almak hep insanları korkutur. İnternet üzerinden güvenli bir bilet alacak bir sayfa bulamayız. İşte w w w nokta martigo nokta com'un güvencesi Akın Travel, Marti Reisen ve Ahmet Serttaş'tır. O yüzden Avrupa'nın her yerinden güvenerek bilet alabilirsiniz. Bir sorun çıktığı zaman da Akın Travel, Marti Reisen şubelerinin aşağıdaki telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.